Selamlar. Mehmet, ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Ben bugün kuşlara bakıyorum. Çünkü ablam evden çünkü ablam evden gitti.
Kuşlara bakıyorsun. Of, her yere dem. Evet, arkadaşına gitti.
Kuşlara ben bakıyorum.
Sen de ablanın odasında kuşlara mı bakıyorsun şimdi?
Gece olduğunda ama seveceğim.
Evet, şimdi sevdirmiyorlar mı kendilerini?
Evet. Isırıyorlar.
Ama her yere yem dökmüşler Mehmet. Onları temizleyelim, tamam mı?
Marulu versem onlara yerler mi?
Evet.
Vereyim mi?
Marul mu?
Evet.
Yiyebilirler. Getirelim hadi. Salatalık mı getirdin?
Evet.
Tamam o zaman hadi yedir.
Marul yokmuş evde.
Arkadaşlar bunlar Maviş'le Carlos, Mehmet'in kuşları.
Carlos. Orada da var.
Bunlar da Şeker'le Koko ablasının kuşları.
Koko.
Normalde Maviş'le Carlos burada durmuyorlar.
Ama
İçeride duruyorlar. Bu ikisi erkek. Bu ikisi de
arkadaşlar
arkadaş değil mi? Bunlar da kız.
arkadaşlar Carlos normalde benim kuşum.
Hı. Evet. Bak. Hep bağırıyor o.
Niye yemiyor?
Öyle yemez ki annem. Onu böleceksin. Onu böl. Her yere dökmüşler ya Mehmet.
Şuraya koyayım.
Her yere dökmüşler.
Kaka! Kaka!
Tamam yapmışlar. Onları temizleyelim, tamam mı? Her yere dökmüşler. O gene büyük oldu gibi ama. Dur bakalım. Oo, Carlos salatalığı çok seviyor.
Hayır, o marul seviyor ama marul kalmamış evde.
Kalmamış mı? Alalım o zaman ona. Yiyor mu?
Yiyor.
Hadi Maviş sen de yedi. Maviş sen de yedi.
Maviş. Hadi gel.
Maviş sen de yedi.
Şöyle yapacağım ya.
Maviş de yesin değil mi? Ona da mı verdin? Bunlar öbürküler ne olacak? Bence onun birazını da öbürkülere ver bak.
Böyle yiyor.
Onlar da bakıyor. Koko'yla şekere ver birazcını da. Ablanın kuşlarına da ver. Hep kendi kuşlarına olmaz.
Onlara başka bölüyorum. Başka getireyim.
Evet. Hayır, onları bir daha getirmene gerek yok. Onları al. Onun birazını böl. Onlara şey yap.
Ama bölünmüyor, bölünmüyor.
Öbürkülere de. Arkadaşlar Mehmet'in kuşları ikisi de erkek. İkisi çok iyi anlaşıyorlar. Diğerleriyle kesinlikle yan yana gelmiyorlar. Getirdin mi? Bunlar erkek değil <laughs> ama onlarla hiç anlaşamıyorlar. Hiçbir araya gelmiyorlar. Bunlar ablasının kuşları. Bunlar birlikte.
Onlara bir tane vermem gerekecek.
Neden? Neden Mehmet?
Bunlara üç tane versem olur.
<laughs> Kendi kuşlarına üç tane mi veriyorsun?
Bunlar çünkü doymuyor.
Öyle ayrımcılık yapma. Öyle ayrımcılık yapma.
Ama bunlar doymuyor.
Her yere yem dökmüşler Mehmet ya.
Bunlar doymuyor, o yüzden üç tane verdim.
Öyle mi? Ne yapacağız şimdi?
Bölünmüyor.
Bölünmüyor mu?
Hadi ver bakalım. Ver bakalım onlara. Öyle olmaz ama Mehmetciğim.
Ama yerler.
Bunu var ya böyle şey yapacaktın. Parçalayacaksın. Parçaladıktan sonra bak bu kuşlara böyle buraya takacaksın. Buradan yiyecekler. Tamam mı? Bak nasıl yiyorlar.
Bana ver bir.
Heh.
Bana ver.
Onları küçük küçük parçalayıp öyle vereceksin.
Bak şuraya.
Öyle büyük büyük takılmaz. Tamam mı? Heh.
Kafesi açıp verse olmaz mı?
Hayır hayır. Onlar şuraya sıkıştır bak. Onlar kendileri yerler birazdan.
Kaç olmazlar.
Hayır öyle yapma. Öyle yaparsan yemezler. Zaten her yere yem dökülmüş.
Yerler.
O zaman salatalıklar da yem olur. Öyle açma, açma. Açma anneciğim. Kapat onu. Öyle de yerler. Ama şey yap. Tak onu. Bunlara da aynı şekilde. Buraya konmaz öyle. Mehmetciğim. Ne yapacağız? Bunlara da takacağız. Küçük küçük. Takarsak öyle yerler.
Taktı.
Tamam mı? Şöyle küçük küçük takacağız.
Ve kaka yapmışlar yine.
Yaparlar. Bunlar kuş. Yapacaklar tabii. Sen alışamadın mı kaç senedir onların neler yaptığına? <laughs> Bunlar kuş.
Arkadaşlar
Heh, evet. Evet.
ben o kuşları